GitarisTv'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alan Wake'in dördüncü bölümüyle devam edeceğiz. Hatırlayacaksınız en son korkunç yaratıklar ormandan fırlamıştı.
Demonstrate that
Keresteciler, kütükçüler, ormancılar mıdır nedir belli değil. Alan Wake'in yazdığı bir kitabı andırıyordu bütün hikaye.
Ladies and gentlemen of the press, I am Doctor Barclay and I'm glad so many of you could join me here.
Bir de televizyondan bir manyak vardı böyle, hatırlayacaksınız. Bu manyak niye manyak bilmiyorum ama manyak işte arkadaşlar. Allah niye ateş ettim ya.
Tonight, I'm going to give a practical demonstration of many world interpretation.
Bu arada pompalı aldım. Ee, galiba. Evet, şu an elimde pompalı var arkadaşlar. Gösteremiyorum size ama elimde bir pompalı var.
As you can see, this is a loaded nine millimeter pistol.
Şöyle, evet, şöyle gösterebilir miyim? Belki azıcık. Neyse. Ee, silahımızı nasıl değiştiriyoruz?
It should be part of a thought experiment.
Heh, şu an dokuz milimetreye geçtim.
And now, a real experiment, known as a quantum suicide.
Şimdi pompalıya geçtim.
Did he say suicide?
Ha, pili boşuna bitiriyorum ha. yirmi tane pilim varmış ama iyi.
Is that real gun? He's kidding, right?
Burada alınacak bir şey var mı?
Please, please, stay calm.
Burada alınacak bir şey görünmüyor.
There is no risk.
Şurada bir tuş görüyorum. Basalım onu, kullan diyelim.
Observe what occurs when I place the weapon against your own forehead.
Ne oluyor? Aa, dışarıda kapıyı açtık. Arkadaşlar dışarıda kapıyı açtık. Görevimiz ise benzin istasyonuna ulaşmak ve pislik ormandan kurtulmak olacak. Ama bu da çok zor olacak galiba arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz sıkıntı büyük. Ne oldu? Hacı bu ses, sis, ses, sis. Her ikisi de neyse olaylar benim etrafımda dönüyor. Korkmadım değil. Korktum.
Changing
Allah!
your vehicle
Nereye koşayım?
and simple and as you might think, it can be dangerous.
Abi. Arkamdan gelen yok galiba.
Patience!
Abi dörtlediler.
The engine takes hours to cool.
Pompalı.
Having two
Pompalı. Güzel.
is an easy and fatal
Şarjör. Q Q Q. Pili değiştir. Tamam, biri gitti. Biri daha gitti. Bir sen kaldın pislik.
misplaced tool forgotten inside engine has been destroyed.
Lan. Amanın.
Then red car!
Aha da o da geliyor. Konuşan da geliyor. Abi arkadan mı dolaşacak? Hayır, arkadan dolaştı. Hayır diyorum. Lan.
A professional!
Abi kesecekler bunlar beni. Arkadaşlar kesecekler. Çok hızlısın. Şerefsiz. Pili değiştir. Lan neredesin?
Arkadaşlar durdu. Vur lan. Aha da açtım. Aha da açtım zırhını. Geber pislik. Mermi bitti. Bunun var mı? Ne yapacağım? Nasıl savaşacağım? Bir yerden mermi bulmam lazım. Arkadaşlar. Yavaşlatarak şuradan alabilir miyim bir şeyler? Altı patlar mermisi mi? Çok güzel. Çok güzel. Altı patlar bu değil mi? Heh bu. Çabuk Alan. Alan bu adam sakat, anlamıyor musun? Alan bu adam sakat, anlamıyor musun? Sakat at. Oba geber pislik.
Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reach the lights of the gas station alive.
Stucky ortadan kaybolup beni korkularımla baş başa bırakmıştı. Benzinin ışıklarına yetişe- yetişeceğimi umuyordum. Umarım yetişiriz. Burada kaç tane mermi varsa alayım ya. Kaç tane var burada? Niye alamıyorum? Eşya limitine mi ulaşıldı? kırk iki mermi alabiliyormuş maksimum. Bunun için mermi yok mu ya pompalı için? Arkadaşlar oh bir derin oh çekeceğim çünkü. Abi kütük seslerine bak ya. Bir anda ortam sessizleşti, güzel oldu aslında. Sanırım buradan gideceğiz arkadaşlar. Bunu aç- niye açılmıyor bu? Heh. Aa benzin istasyonu. Tamam az kaldı hadi. Hadi Alan.
I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice.
Alice ile birlikte Bright Falls'a ilk geldiğimizde gördüğüm geçidin farkına vardım. Gördüğüm geçişin mi? Geçit mi? Geçit mi? Geçiş mi? Anlamadım. Nasıl atlayacağız? Buradan çıkamam ki. Şuraya üstten mi dolaşsam? Onu da yapamayacağım büyük ihtimal. Dağa tırmanamaz ki Alan. Sakat Alan. O ses de ne?
After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting, at least for a moment.
Karanlıkta yaşadığım o korkunç anlardan sonra benzin istasyonundan saçılan ışık biraz olsun içimi rahatlattı.
The sane world reasserted itself.
En azından bir süreliğine. Niye, ne olacak ki daha sonra? Arkadaşlar biraz daha oyunun sesini açacağım. Biraz geride kalıyor. Ee, şöyle. Alan'cım. Heh, biraz da oyunun sesini açayım. Ben de rahat rahat duyayım. Arkadaşlar ışıklara biliyorsunuz gelemiyorlar. Işıklar bizim güvencemiz.
The Deer Fest had been two weeks away when we arrived.
Buraya geldiğimizde Geyik Festivali'nde daha iki hafta vardı.
If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now.
Panodaki tarih doğruysa buraya geldiğimizden itibaren bir haftan, bir haftam resmen kayıp mı? Oha, bir hafta mı geçmiş yani? Oğlum o zaman Alice öldü lan. Alice boğularak öldü yemin ederim.
The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight.
Garaj darmadağınıktı. Görünüşüne göre birileri burayı yağ-, yağmalamıştı ya da başka bir şey. Benzin istasyonu güvenilir gibi gö-, dururken arkadaşlar. Allah.
I'll write. I'll keep writing.
Lan buna ışık tuttum, ne oldu?
Outside there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness.
Ana.
I can feel her presence in the dark.
Lan biziz o.
Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her. I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true.
Hikayem gerçek olacak falan diyor.
Why stop? She's lost. I don't believe this. It'd been me on the T V, talking crazy.
İnanmıyorum. Televizyonda konuşan ahmak bendim. Aklımı mı kaçırıyordum?
Was I losing my mind?
Abi. Oku mu? on beş on sekiz Eylül. Oyunlar ve faaliyetler. Piyango biletleri, balık tutma yarışması, turta yarışması ve sürpriz hediyeler. Canlı müzik. Çocuklar için, e, bilmem ne Charlie öğleden sonraları ve gizemli Montgomery, Montgomery'nin şaşırtıcı görsel şovu. Efsanevi Geyik Festivali tören alayını sakın kaçırmayın. Tören alanı ile ilgili bilgi veren bir kağıt arkadaşlar. Biz şu anda hala o adadayız yani, orası kesin. Zaten adadan çıkamadık ama feribotla geldiğimiz ada, ada. Abi niye adaya gelirsin ya? Ada halkından her zaman korkmuşumdur arkadaşlar. Çünkü ada halkı. Bu işe de fazla güvenilmez.
I had to get inside the gas station to find a phone to call for help.
Benzin istasyonuna gelip yardım çağırmak için bir telefon bulmalıydım diyor. Tamam, o zaman Alan dediğini yapalım. Alan'cığım bir telefon bulalım. Madem telefon arıyoruz. Abi bu sesler ne ya? Hiç hoşuma gitmedi. Hah, tamam, telefon buradaymış. Ha, kesin çalışır ya.
Bright Falls Sheriff Station.
Aa, Bright Falls Sheriff Office diyor. Aa! Orada. Kurtulduk.
Şerif.
Oh, thank God, Sheriff.
O çok şükür Şerif.
Sheriff Sarah Breaker, you are...
I'm Alan Wake, but listen, I was in a car crash.
Şerif Sarah Breaker siz. Ben Alan Wake ama dinleyin, arabam kaza yaptı.
My wife, Alice, she's missing.
Eşim Alice kayıp.
Calm down, Mister Wake.
Sakin olun Bay Wake.
We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake.
Adadaki bir kulübede kalıyorduk.
There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the seventies.
Cauldron Gölü'nde. yetmişlerdeki yanardağ patlamasından beri Cauldron Gölü'nde ada yoktur.
Please, I can take you there, okay?
Lütfen sizi oraya götürebilirim, tamam mı?
You look like you've taken a pretty bad knock to the head.
Başınıza kötü bir darbe almışa benziyorsunuz. Ne oluyor lan?
Are you okay?
İyi misiniz?
Listen.
Dinleyin.
We'll figure this out.
Bunu halledeceğiz.
Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay?
Lütfen arabaya binin. Göle ulaşacağız. Sonra da merkeze gideceğiz, tamam mı?
Mister Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place?
Bay Wake. Stucky gördünüz mü? Buranın sahibi olan adamı.
I realized I couldn't tell her what had happened in the forest.
Ona ormanda olanları anlatmayacağımı anladım. Bana inanmazdı.
She wouldn't have believed me.
Bu yüzden Alice'i bulmama da yardım etmezdi.
And then she wouldn't have helped me with Alice.
O anlatmayacak. Adam zeki düşündü. Ben de olsam ben de anlatmam. Ne diyeceğim? Adam canavar oldu biliyor musunuz mu? Böyle canavar gibi geziyor ormanda mı diyeceğim? Hayalet oldu mu diyeceğim. Aa, getirmiş bizi arkadaşlar. Ne? Ne? Ne oldu? Ne lan, bize de gösterin. Ne? Ne oluyor? Oba! Arkadaşlar geçtiğimiz köprü.
A candy-colored clown they call the Sandman tiptoes to my room every night, and just to sprinkle stardust and to whisper, go to sleep, everything is all right.
Vay be. Vay be arkadaşlar. Arkadaşlar ne diyeceksiniz bu işe?
I close my eyes, then I drift away into the magic night.
Ada yok. Hiçbir şey yok. Güzel. Birinci bölümün sonuna geldik.
I softly say
<laughs> Ama biz biraz daha devam edelim. Çünkü
a silent prayer.
Previously on Alan Wake.
Alan Wake'in önceki bölümlerinde.
I came to Bright Falls with my wife, Alice.
Eşim Alice ile birlikte Bright Falls'a gittim.
Thank you for coming here with me.
Benimle buraya geldiğin için teşekkürler.
I thought maybe you could write here.
Belki burada yazabilirsin diye düşündüm.
I don't want to hear it.
Bunu duymak istemiyorum. Kahretsin Alice.
Now, she's missing.
O şu an kayıp. Alice.
Alice?
Alice. Suya atladık ve kaza yapmış bir araçta uyandım.
I woke up behind the wheel of a crashed car.
Bir haftadır kayıptım.
I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare.
Kabustan fırlamış gölgeli adamların saldırısına uğradım.
The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared.
Şerif beni Alice ile kaldığımız göle götürdü. Ancak kulübe kaybolmuştu. Vay be. İkinci bölüm. Alınan. New York şehri. üç yıl önce. Adamlar bayağı böyle bir şey mantığında yapmışlar. Film mantığında yapmışlar arkadaşlar. Güzel olmuş. üç yıl önceye gittik. Alan Wake'in sakalları yok. Sadece değişiklik bu arkadaşlar. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim.
Ne alacak bakalım şimdi.
Honey, I'm home.
Tatlım.
Back here, sweetie.
Ben geldim. Hoş geldin canım.
How was it?
Nasılsın? Çok iyiyim.
Worst weather I've ever seen.
Gördüm en berbat hava.
You should put some coffee on. It'll warm you up.
Biraz kahve koy içini ısıtır.
Hey, handsome.
Hey yakışıklı.
This is gonna be a long night, but these shots are turning out great.
Uzun bir gece olacak ama böylesi daha güzel. Sen ne yapıyorsun burada lan?
I guess you're gonna need that coffee then.
Bence şu kahveye ihtiyacın olacak.
I'll go put it on.
Kahve termosunu al. Bu kahve termoslarıyla işi neyse buna mı vereceğiz? Bu ne yapıyor lan? Aa film. Bu şey filmi. Çık çık. Kamera filmi, kamera filmi. Orada şeyler var arkadaşlar. Fotoğraflar var. Fotoğrafları çıkartıyor sanırım. Bakın burada zaten çıkartılmış. Lan. Bunlar benim fotoğrafım mı? Lan yakışıklı adammışım ha aslında ben. Vallahi bakın. Oğlum burada niye tipsizsin lan sen? Git sakallarını böyle yap bak. Buradaki gibi şekil olursun. Burası da New York olsa gerek arkadaşlar. Evimiz çok güzel. Ya abi evimde istediğim odaya giremeyecek miyim ben ya? Çok saçma değil mi arkadaşlar? Evinizdeki istediğiniz odaya giremiyorsunuz. Yani eviniz sizin eviniz. İstersem dışarı bile çıkabilmeliyim. Ama yok işte. Nerede? Mutfağa gidelim biraz. Mutfaktan yemek alalım mesela. Alabiliyor muyuz? Yok alamıyoruz. Açlıktan öleceğim yani. Şurada bir iki yumurta falan pişirmeye çalışsam onu da yapamayacağım. Ne aç diyor. Bir şey aç dedi.
Coffee's on.
Hah.
Great, thanks.
Süper teşekkürler. Yarına kadar bitireceksem eğer bu bana lazım olacak.
I'll need it if I'm gonna finish this by tomorrow.
Bir tuşa bastı kahve mi yapacak? Lan hava ne kadar kötü dışarıda. Anam şu yazın ortasında şu kışı görünce biraz hoş oldum arkadaşlar. Şu anda burada ben sıcaktan ölüyorum. Burada dışarıda kış var. İnsan bir garip oluyor. Elmalarımız herhalde sahte. Yenilmez. New York'ta mıymışız abi? Evet, New York binalarına benziyor. Zaten New York yazdı ya ya Allah'ım. Bir dışarı çıkayım da şuradan bakayım. Yalnız evin dizaynını sevdim. Evin dizaynı güzel. Yani bildiğin adam rich boy, zengin adam. Şuradan dışarı çıkalım da bakalım. Lan çık bir dışarı ya. Hava alıp seni götürmez. İki saniye bir dışarı bakaydık. Alice'in yanına git diyor da ben bütün bir şey gezeceğim. Evde güzel resimlerimiz var arkadaşlar, görüyorsunuz. Ee, şurası neymiş merak ettim. Abi ya. Evimdeki odalara giremiyorum. Ayıp diye bir şey var. Aa, şurada bir tane oda var. Gireceğim buraya. Aha da çalışma odam. Yalnız bir şey diyeceğim. Hangi gerizekalı artık bilgisayar yerine bununla yazar ki? Yani yıl olmuş kaç? Bu eski tarihi mi anlatıyor? Eski tarihi anlatsa şu olmaz herhalde arkadaşlar. Şuradaki şey var ya. Hani böyle telefonlarınızı oku-, okutuyorsunuz. Akıllı telefonları, kameralarını. Yani hem bunu koyup. Lan bir okutayım mı lan? Telefonum nerede benim? Neyse. Telefonum yok arkadaşlar. Ama şöyle tutayım da ben videodan okuturum sonra bakarım. Bakayım ha şöyle. Çık diye böyle okuturum. Bakalım ne çıkacak, ben de merak ediyorum gerçekten. Ee, abi de korkunç bir şey çıkıyormuş. Bir anda hikayenin içine giriyormuşum gerçek hayatta. Allah korusun.
<laughs> Kitaplarım burada arkadaşlar. Kitaplarımın adı e, neymiş diye bakayım şöyle. The Things That I Want. İstediğim şey. <laughs> İstediğim şey yani kitabın adı İstediğim Şey. E, diğeri neymiş? Alex Casey. Alex Casey kimse? E, What I Can't Forget. What I Can't Forget. How can I forget olsa nasıl unutabilirim? Heh. Neyi unutabilirim? Anladım. E, kitabın adı o. Return to Sender. Sender'ın anlamını bilmiyorum arkadaşlar. Oradan bilmiyorum. E, The Fall of Casey. Casey neyse bu Alex Casey var yani Alex Casey diye. Ha, bu kitapların hepsi şey. Birleşik konulu. Anladım. E, bir Alex Casey hikayesi gibi yani. Alex Casey kimse onun hikayesini anlatıyor sürekli. E, The Fall of Casey de Casey'nin düşüşü. Bunlar herhalde beş kitap halinde böyle Harry Potter gibi falan yapmış. Burada da bir ödülü var. Silah ödülü. Bu adam şey romanı mı yazıyordu? Polisiye mi yazıyordu? Polisiye ise belki e, silah alması doğal. Burası da tuvalet mi acaba? Anam bir kapı açıldı. Anam sonunda girebildiğim bir... Lan şu yatağı bir toplayın ya. Nedir bu yatağın hali abi? Toplayın. Açalım radyoyu.
The continuing freezing rain and heavy snowfall have necessitated a winter storm warning for the entire tri-state area.
Devam eden kar yağışı ve yağışı ve yağışı ile birlikte gelen ayaz üç eyaletin tüm bölgelerinde yoğun tipiye sebep olacak.
People are advised to stay indoors, as many roadways are already closed, and city officials are not expecting snow crews to keep up with the weather.
Dışarıya çıkmamanız tavsiye ediliyor falan demişler.
We're now on the third day of the blizzard, and the weather is not expected to clear up anytime soon.
Yollar falan kapanıyor. Her zamanki İstanbul'un halleri arkadaşlar yani sonuçta e, dünya her yerde aynı, yollar kapanır bilirsiniz. Bir yere gidemezsiniz. Kar yağdı mı bitti. Hayat durdu. E, ki İstanbul'da da öyle oluyor arkadaşlar. Burası ne? Kiler. Ha, buraya bir şeyler koyuyorlar ama hiçbir şey koymamışlar. Ya tatlım buraları dolduralım abi. Mum var. Kitaplar falan var arkadaşlar. Bu arada Alan Wake'in de evini tanıtmış olayım size. Ben, ben de tanıyorum şu anda sizle birlikte. Çok eski bir çamaşır makinesi var arkadaşın. Ee, bu da peçete olsa gerek. Bu peçeteyle arkadaşlar e, ne yapıyorlar derseniz tabii ki de klozette kullanıyorlar. Onu anlatmayacağım size. Siz biliyorsunuz. Burada bir ilaç var. O ilacı abi sadece evde bir tane mi ilaç var? Ya kafamı yarsam, düşüp yarsam bir bandaj falan yok mu şu evde? Ve e, kaloriferli bir ev arkadaşlar. Kömürlü değil. Soba boruları geçmiyor evin içinden. E, gördüğünüz gibi kaloriferler var. E, güzel bir duş alsam aslında iyi olur ama duşa bile giremiyorum. İzin vermiyor oyun. Aa, adamdaki zenginliğe bak. İsterse duşa kabir var. Duşa kabirle giriyor. İsterse e, duşa küvet var. Duşa küvet daha güzel aslında arkadaşlar. Neyse şu Alice'in yanına gidelim bakalım, e, konumuz başlasın. Neyse Alice'in derdi. Bu telefonla da bir annemizi babamızı aray- arayamıyor muyuz? Arayamıyoruz. Yerdeki halılar da güzelmiş ha valla. Evi çok güzel dizayn etmemişler mi arkadaşlar? Abi bir dakika, burada bir kutu var.
Ya yıl kaç senesini anlatıyorsa bir televizyon değil mi ya? Ben mi yanlış anlıyorum arkadaşlar? Bir televizyon. Evet, bir televizyon arkadaşlar. T V yazıyor üzerinde. Hatta H D bir televizyon. Şey, e, plazma bir televizyon ya da L C D mi denir? Evet evet L C D yazıyor zaten üzerinde. Görürsünüz şurada. V S sıfır X otuz iki L L C D. L L C D. Çok yani iki tane L L C D'li. Neyse, markası da dandik bir marka olsa gerek. Dandik marka almış. Koca yazarsın ya. Sen C C nedir ya? C C. <laughs> Gör gör. İzle izle. Ee, davlumbazı da güzelmiş ama ha. Valla. Şu davlumbazı kim nereden satın aldıysan güzelmiş hacı. Neyse, çok fazla uzatmadan e, Alice'in yanına gidelim arkadaşlar. Evimizi şöyle bir gezdik, baktık. Aa, bu da dinlenme koltuğu. Ama gerçekten e, insan evine bir bilgisayar alır ki
Oh, hey, I just finished those cover mock-ups. They're on your desk. Tell me what you think.
modelleri kaplamayı yeni bitirdim. Masanın üstündeler falan diyor.
No kidding.
Bu bir şaka değil mi?
I didn't think you'd get them done this quickly.
Bu kadar çabuk olacağını düşünmüyordum.
On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear.
Ara sıra böyle mucizeler yarat mucizeler yaratabiliyorum tatlım. Hani nerede?
Oh, really?
Gerçekten mi?
Well, you seemed to think so last night.
Peki dün gece de öyle görünüyordu. Abi ne yapacağız ki? Anlamadım. Masanın üstünde dedi. Bu mu abi? Kapak resimlerini incele. Ha tamam bu. Hmm, çok güzel. Hmm, ne kadar da güzel yapmış. Arkadaşlar beğenmedim, bakmayın. Ne kadar da güzel yapmışsın tatlım. Tatlım ne kadar güzel yapmışsın. Ay şu tipe bak. Yok yok, güzel, gerçekten güzel yapmış arkadaşlar. Ama e, ben hala anlamadım, kapak resimleri dedi. Buradan mı? Abi kapak resimleri incele diyor ya. Nerede bu kapak resimleri? Lan nereye koydun? Koca evi gezdim biraz önce, görmedim kapak resimlerini bitirin diyorsun. Yalancı. Abi dışarıda ne oluyor? Ambulans sesleri geliyor abi. Dışarıda yardıma ihtiyacı olan insanlar var. Bence dışarı çıkıp onlara yardım edelim. Arkadaşlar kapak resimlerini bitirdiğini söyleyen Alice'i şu anda kapıları açamamakla suçluyorum. Alice bir çekiliver abi. Alice. Her şeye E'ye basıyorum, F'ye basıyorum, her şeye basıyorum. Bir şey elde edemiyorum. Burası zaten açılmıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Şöyle bir daha bir gezelim evimizi. Kaçırdığımız bir şey mi var? Bakalım. Belki açılmayan kapılardan biri açılır. Kapak resimlerini görürüz. Belki. Dışarıda kıyamet kopuyor. Bu, bunlar burada kapak resmi inceliyor. Benim en sevdiğim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, dışarıda kar yağarken, e, böyle dolu fırtına varken oturup bilgisayarda internetten oyun oynamak.
These look really good.
Şunlar gerçekten çok güzel.
Oh, sure, until Barry gets his hands on them.
O tabii Barry onları elleyene kadar güzel görünür.
Which, by the way, will happen over my dead body.
Ki bunu yapması için cesedimi çiğnemesi gerekir.
The last time was the last time.
Aynı yanlışı tekrar etmeyeceğim.
Oh, and speaking of Barry, he called.
Aa bu arada Barry demişken. O lan. Allah.
Alan!
Alan, please check the fuse box.
Tamam tamam. Lütfen sigorta kutusunu kontrol et.
I'm right here. I'm on it, honey.
Tamam bakıyorum canım, tamam.
Please hurry.
Lütfen acele et.
I'm right here, baby.
I'm fine, I'm fine.
Tamam bebeğim.
Just put the lights back on now, please.
Ben iyiyim ben iyiyim. Sadece şu ışıkları tekrar hadi yak. Kız ne korkak ya.
Honey, it's a power outage. I- I've got the flashlight.
Hayatım elektrik, elektrikler kesildi. Bende bir fener var.
Okay.
Tamam. Lan ne korkaksın ya.
Hi.
Hay.
You okay?
Hay hay.
I'm sorry.
İyiyim, üzgünüm. Ben sadece beni çok korkuttu.
I just... It just really spooked me.
Don't worry. We'll just break out the candles.
Suratına tutayım da korkma. Suratına tutayım da suratın korkmasın.
I know it's stupid, but it's just...
<laughs> Aptalca olduğunu biliyorum ama işte özellikle hazırlıksızken biliyor musun?
Especially when I'm not prepared for it, you know? It gets to me.
Bana dokunuyor.
I love you.
Seni seviyorum.
Tell me a story, writer.
Seni seviyorum. Bana bir hikaye anlat yazar.
Okay.
Tamam.
<clears throat> I used to have these nightmares when I was a kid.
Çocukluğumdan beridir bu kabusları görüyordum.
The dark really spooked me, too.
Karanlık benimle gerçekten de konuşuyordu.
When it got really bad, my mom gave me this old light switch.
İyice kötüleştiğinde annem bana bu eski lamba anahtarını verdi.
She called it the clicker.
The clicker, huh?
Yeah.
Neymiş ya o?
If I ever got scared of the dark, I could just flip the switch and a magic light would scare the monsters away.
Evet, eğer karanlıktan korkarsam sadece anahtara basacaktım ve büyülü bir ışık canavarları kaçıracaktı.
Oh, sure.
Oo tabii.
Here it is.
İşte böyle.
Alan.
Alan, belki sana da yardımı dokunur.
Maybe it'll help you too.
Yeah, nice story, writer boy.
Evet, iyi hikaye mi iyi hikaye mi
You made that up right now, didn't you?
No, no.
yazarmış falan ne diyor ya? Hayır hayır. Cidden.
Seriously.
I love you, even if you are a liar.
Seni seviyorum. Bir yalancı olsam bile.
Thanks for this.
Bunun için sağ ol. Öpüş, öpüşme sahnesi geliyor arkadaşlar. Buraya sansürlüyoruz. Buraya sansür... Lan sansürleyemiyorum. Ellerim yok oluyor. Allah'tan oyun kendi sansürledi. <laughs> Evet arkadaşlar. Bright Falls'da günümüzde.
Hmm. How do you feel, Mister Wake?
Hmm. Nasıl hissediyorsunuz Bay Wake?
Any nausea, disorientation, anything like that?
Bulantı, baş dönmesi ya da buna benzer bir şey var mı?
Mister Wake, how are you feeling?
Bay Wake, nasıl hissediyorsunuz? Adam nasıl hissettin? Kadın gitti suda, yüzemiyor kadın. Karanlık suda.
I'm okay. My head's fine.
İyiyim. Başım iyi.
I had to lie about my headache and memory loss.
Baş ağrım ve hafıza kaybım hakkında yalan söylemeliydim.
He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice.
Beni testler için hastaneye gönderirdi.
Hmm, very well.
Alice olmadan yapamazdım.
Um, I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock.
Pekala. Sarsıntınız olduğunu düşünmüyorum ama bel, belli ki büyük bir yol...
You should take it easy for a couple of days.
Ne geçirmişsiniz ya? Şok geçirmişsiniz ha.
Thanks.
Teşekkürler. Arkadaşlar Alan çok zeki.
Well then, Mister Wake, we're done here.
Farkındaysanız olayı, durumu hemen kontrol altına almaya çalışıyor.
If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me.
Eğer dese ki ben evet ya ben de bana bir şey oldu dese direkt hastaneye, oradan raporlar falan adama kitlediler.
I'll let you get on with it then. Sarah, uh, Sheriff Baker, is waiting for you. She's very good at her job. I'm sure she can locate your wife in no time.
beş yüz altı yüz lira, adam akıllı. Adam diyor <laughs> işin şakası arkadaşlar, Alan neden akıllı hemen söyleyeyim.
Doc Nelson was the image of a small-town doctor.
Ee, eğer hastayım dese gerçekten hastaneye gönderecekler.
Sheriff Baker had called him to the station to take a look at the cut in my head.
Belki de yatırmak isteyecekler. Uzun süre Alice'den uzak kalacak. Bu yüzden Alice'i bulmaya çalışıyor. Şu anda olaylar çok karışık. Görmüş olduğunuz gibi e, Stucky'den anahtar alacaktık. Stucky'ye bir şey olmuştu. Onun dışında Alice'e ulaşmaya çalıştığımızda da ev yok olmuştu arkadaşlar. Alice'in de en son suya düştüğünü biliyoruz.
I believe you'll find the sheriff in her office.
Şerif'i ofiste bulabilirsiniz.
Um, just go down the corridor.
Sadece koridordan geçin. Arkadaşlar bölümümüzü de burada bitirelim. Neden derseniz Yaklaşık yirmi beş yirmi beş dakika falan olmuş. Ee, güzel, eğlenceli bir bölüm oldu. Ben çok eğlendim. Yani konu hikaye bazında giderken gerçekten ilgi çekici oldu. Ee, sizler de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın.
You're good to go, Mister Wake.
Yorumlarda da bunu lütfen, lütfen belirtin.
Sarah's probably waiting for a chance to talk to you.
Çünkü yorumlarınızı okuyorum sık sık. Ee, cevap yazamasam da arkadaşlar hızlı bir şekilde okumaya çalışıyorum. Ee, bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.